iki bin yüze kadar dünya üzerindeki buzulların yüzde yetmişi yok olabilir. Dünyadaki buzullar, küresel iklim değişikliği, atmosferdeki sera gazlarının artması ve deniz seviyelerinin yükselmesi gibi önemli sorunlarla ilgili olduğu için çok değerli bizim için. Ve nefes aldığımız bu yuvarlak bu sorunla karşı karşıya. Buzullar, çok soğuk hava şartları altında oluşan ve kaya, buz ve buzlu sudan oluşan yapılar olarak tanımlanabilir. Dünyadaki buzullar Grönland ve Antarktika'da yer alır. Son yıllarda buzulların hızla eriyerek deniz seviyelerinin yükselmesine neden olduğu görülüyor. Buzulların erimesi sadece deniz seviyelerinin yükselmesine değil, aynı zamanda okyanusların su oranının değişmesine ve ekosistemlerin bozulmasına neden oluyor. Dünyadaki buzulların erimesi sadece deniz seviyelerinin yükselmesi gibi lokal etkileri barındırmıyor. Aynı zamanda dünya çapında iklim değişikliğine de neden olabiliyor. Artan deniz seviyeleri, deniz suyu, ülkelerin kıyılarını ve insanların yaşadığı alanları tehlikeye atabiliyor. Aynı zamanda okyanusların su oranının değişmesi, okyanus ekosistemlerinin ve deniz canlılarının hayatını olumsuz etkileyebiliyor. Bununla birlikte buzulların erimesini önlemek için birçok yöntem bulunuyor. Bu yöntemler arasında sera gazı emisyonlarını azaltmak, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak, enerji verimliliğini artırmak ve iklim değişikliğiyle mücadele gibi birçok çevresel çözümler bulunuyor. Ayrıca buzulların erimesini izlemek için teknolojik araçlar ve çalışmalar da mevcut. Bu araçlar ve çalışmalar buzulların hızla erimesini ölçmek ve deniz seviyelerinin yükselmesine neden olan diğer faktörleri belirlemek için kullanılabiliyor. Buzulların erimesinin yanı sıra buzulların kaybı dünyadaki hava ve okyanus sirkülasyonlarını da etkileyebiliyor. Buzulların kaybı okyanusların salinitelerinin ve sıcaklıklarının değişmesine neden olabiliyor ve bu da dünya çapında iklim değişikliğine yol açabiliyor.
Buzulların erimesi dünya çapında iklim değişikliğine neden olsa da kaybın en çok etkilediği bölgeler buzulların bulunduğu ülkeler ve halklar olacaktır. Bu nedenle buzulların erimesi konusunda harekete geçmenin zamanı geldi ve geçiyor. Öncelikle sera gazı emisyonlarını azaltmak için çevre dostu çözümlere yönelmeliyiz. Aynı zamanda buzulları koruma veya yeniden oluşturma yöntemlerini de düşünebiliriz. Örneğin buzulların erimesini yavaşlatmak veya durdurmak için buzulların üst kısmını kapatmak gibi teknikler mevcut. Buzulların tam olarak ne zaman eriyeceği, iklim değişikliği ve sera gazı emisyonlarının hızına göre değişebilecek. Ancak birçok araştırma buzulların iki bin kırk yılına kadar hızla eriyeceğini ve deniz seviyelerinin yükseleceğini öngörüyor. Bununla birlikte buzulların erimesi hızı geçmişte olduğundan daha hızlı olabilecek ve deniz seviyelerinin yükselmesi de hızlanabilecek. Bu sebeple buzulların erimesi konusunda acil bir müdahale gerektiği çok açık. Sera gazı emisyonlarını azaltmak, enerji verimliliğini artırmak ve iklim değişikliğiyle mücadele etmek gibi çevresel çözümlere yönelmek, buzulların erimesini yavaşlatmak veya durdurmak için en iyi yollardan bazıları. Bu olay gerçekleşirse eğer, oluşacak deniz seviyelerinin yükselmesi, pek çok ülkede su baskınları, kıyı şeridindeki kentlerin ve tarım alanlarının zarar görmesine neden olacak. Bu da ekonomik ve sosyal etkilere yol açacak. Sadece dünya çapında iklim değişikliğine neden olan sera gazı emisyonlarını azaltmakla yetinmemeliyiz. Aynı zamanda deniz seviyelerinin yükselmesine karşı hazırlıklı olmalı ve kıyı şeritlerindeki kentleri ve tarım alanlarını koruma yöntemlerini de düşünmek durumundayız. Science dergisine göre eğer böyle giderse Paris İklim Anlaşması'nın öngördüğü bir buçuk santigrat derece sıcaklık artışı sağlansa da buzulların yarısına yakını iki bin yüz yılında erimiş, su olmuş olacak. Araştırmayı yaparken dünyadaki buzullara ilişkin son yirmi yıllık uydu görüntülerini inceleyen araştırmacılar, dağ buzullarındaki azalmanın büyük ölçüde önlenemez olduğunu fakat söz konusu kaybın doğrudan hava sıcaklığı artışlarıyla ilgili olduğunu söylüyor. Sonuç olarak buzulların erimesi çok önemli bir sorun ve çevre dostu çözümlerle mücadele etmek için hepimizin sorumlu olması gerekiyor.
Bu konuda yapılan çalışmalar ve buzulları koruma yöntemleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için ilgili uzmanlardan ve araştırmalardan faydalanılabilir. Buzulların erimesini önlemek için iklim değişikliğine karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Bunun için şunları yapabiliriz. Sera gazı emisyonlarını azaltmak. Karbondioksit ve diğer sera gazlarının atmosfere salınmasını azaltmak buzulların erimesini yavaşlatacaktır. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak. Fosil yakıtlar yerine güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak sera gazı emisyonlarını azaltacaktır. Doğal ormanları korumak. Ormanlar karbondioksiti atmosfere salmak yerine havadaki karbondioksiti azaltmak için yakalar. Atıkları azaltmak. Atıkların yanması sera gazı emisyonlarına neden olabilir. Bunu azaltmak için atıkları geri dönüştürmek veya enerji olarak kullanmak çok mühimdir. Bu ve benzeri çalışmalarla buzulların erimesini yavaşlatabilir ve dünya çapındaki iklim dengesini koruyabiliriz. Sonuç olarak buzulların erimesi çok ciddi bir sorun ve hepimizin bu soruna çözüm bulmak için çaba göstermesi gerekiyor. Sadece kendimize değil, aynı zamanda gelecek nesillere de dünyayı daha güzel bir yer haline getirmek için yaşıyoruz burada. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce karşı karşıya olduğumuz bu durumun önüne geçebilecek miyiz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ben Asya Genç. İçeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.